Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz değerli dostlar. Ardeşen Postası'nda geçen haftanın gündemiyle tekrar birlikteyiz. Bayağı bir ara verdik ama yeniden başlıyoruz bu videolara. Umarım devamı gelir. Şimdi geçen haftanın gündemini konuşuyoruz çünkü gündem çok hızlı gelip geçiyor biliyorsunuz Türkiye'de ve bütün ülkelerde belki böyledir. Gündem hemen hızlı geçiyor, insanlar unutuyor ne olmuştu, ne bitmişti diye. Geçen haftanın olaylarla birlikteyiz. İlk olayımız Ardeşen'deki Dolana Deresi Köprüsü üstündeki Sahil Caddesi ile Atatürk Caddesi'ni bağlayan alanda orada bir İskender Döner var biliyorsunuz. Eskiden orada oturma parkları falan vardı. O bölgede bir yol genişletme çalışması başladı. Şimdi bu yol genişletme çalışması aslında 2024 Ağustos'ta alınan bir karar. Ardeşen Kaymakamlığı'nın başkanlığında, Sayın Ferhat Altay'ın başkanlığında kurulan Trafik İlçe Komisyonu bu kararı almıştı. Fakat yapılmadı yani geç kaldı biraz. Bak, geç kalsın, geç olsun güç olmasın diyelim. Bu yol şimdi Sahil Caddesi ile Atatürk Caddesi'ni birbirine bağlayacak ve genişletiliyor ki rahat trafik akışı sağlansın diye. Fakat benim burada bir çekincem var. Şimdi şu an trafik pek sıkışık değil. Yani daha gurbetçilerimiz gelmedi, dışarıda yaşayan insanlarımız gelmediler. Şimdi Atatürk Caddesi zaten yoğun bir hal alıyor. Akbank, ondan sonra Gözde İsmar, o bölge, belediyeye kadar olan bölge, sağlı solu Atatürk Caddesi üzeri yoğun bir kalabalık var zaten. Trafik, çift park, park yerleri dolu. Bu park yerlerinin dolu olan park yerlerinin arkasına bir park, onun da arkasına bir park yapılıyor neredeyse. Çift park oluyor. Buradan da geriye Sahil Caddesi'nden, işte garajdan gelen, şehir dışından gelenlerin şehir içine girişi var. Burası biraz karışacak gibi geliyor bana. Umarım karışmaz. Bu yol genişletme çalışmasından sonra belki de karışmayacak. Fakat bu yol tam şu mevkide, yani o Gözde İsmar, Akbank ve bu kavşak üzerinde bir yoğunluk var. Şöyle park eden arabalar U dönüşü yapıyorlar. Işık, trafik ışıklarından gelenler var. Burası bir karmaşa yaratıyor. Umarım bu yol faydalı olur ama benim bu yolla ilgili çekincem var. Bakalım göreceğiz. Güzel olur inşallah. Geçen haftalarda olan olaylardan, önemli olaylardan birisi de Tunca beldesinde yapılacak olan, yapılması planlanan ya da duyurulan maden arama çalışmaları. Bu büyük bir tepki çekti. Özellikle Tunca beldesinde yaşayan vatandaşlar tarafından. Tabii ki Ardeşenli insanlar da buna tepki gösterdiler. CHP Rize Milletvekili, aynı zamanda Ardeşenli olan Sayın Tahsin Ocaklı mecliste yaptığı konuşmada Tunca beldesinde olacak bu madene karşı Tuncalı hemşehrilerini, bütün vatandaşları direnişe çağırdı. Bunun olmaması için bir tepki göstermelerini istemişti. Daha sonra Avukat Harun Mertoğlu, AK Parti Rize Milletvekili ve diğer milletvekilleri görüşmeler sağlayarak bunu engellediklerini, önlediklerini, bunun maden listesinden çıkarıldığını söylediler Tunca'nın. Umarım olmaz çünkü gerçekten maden arama çalışmaları sırasında bölge, özellikle Karadeniz, yani burası çok mahvolur yani.
Bakalım ilerleyen günlerde göreceğiz ne olacağını. Büyük ihtimalle bu iş çözülecek olmayacak diye düşünüyorum. Çünkü bölge milletvekilleri gerçekten bu bölge halkının iyiliğine olacak konularda büyük bir gayret içindeler. Onlara teşekkür ediyoruz buradan. Geçen hafta İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy anma günü Alparslan Okulu'nda yapılan, ortaokulunda yapılan bir etkinlikle kutlandı. Ve müthiş bir gösteriydi. Ben şimdiye kadar Ardeşen'de izledim. Böyle yani çoğuna gidememişimdir belki. Yani hepsini katmıyorum tabii ki. Gitmediklerim içinde yok. Fakat izlediklerim içinde en çok beni duygulandıran ve gerçekten müthiş bir performansı tebrik ediyorum. Buradan hem Alparslan Ortaokulu öğrencilerini hem öğretmenlerini, herkese bu çalışmada kimin emeği varsa tebrik ediyorum. Çok güzel bir etkinlikti gerçekten. Güzel bir sunumla başladı. Yarışmada birinci olan öğrencilere ödüller verildi. Halk ilgi gösterdi, geldi. Tabii ki çoğu evlatlarını görmek için geldi ama müthişti yani. Salon doldu ve herkes çok duygulandı gerçekten. Ben çoğu zaman kendimi tutamadım, gözlerim doldu. Mehmet Akif Ersoy'u canlandıran evladımız da çok heyecanlıydı, yerinde duramıyordu. Tabii ki etkinlikte Sayın Kaymakamımız Ferhat Altay, İlçe Jandarma Komutanımız, İlçe Emniyet Müdürümüz ve Ardeşen Belediye Başkanımız Sayın Enver Atagün de ve birçok kurum yetkilisi de oradaydı. Protokolde bayağı ilgi gösterdiler programa. Öğrencilerimize ödülleri verildi ve sonra etkinlik devam etti. Çocukların söyledikleri İstiklal Marşı'nın 10 kıtası, özellikle son bölümü müthişti yani. Ben gerçekten buradan tekrar alkışlıyorum çocukları. Helal olsun çocuklar size. Öğretmenlerimize de tebrik ediyorum. Çok güzel bir koreografi, çok güzel bir sunum hazırlamışlar. Müthişti yani. Tüylerim diken diken oldu vallahi gerçekten. Hepsini tebrik ediyorum gönülden. Bu kardeşimizin de sesi çok güzel. Umarım başarılar yapar. Başarıların devamı diliyorum. Geçen haftaki olan olaylardan birisi de Ardeşen'de yapılan sanayi toplantısıydı. Biliyorsunuz Ardeşen'deki sanayi sitesi artık oradan kaldırılacak. Oraya daha farklı şeyler düşünülüyor. Değişik projeler var kaymakamlığın. Onun yerine başka bir yere sanayi bölgesi kurulmaya çalışılıyor. Bununla ilgili bir kooperatif kuruldu. Ardeşen Kaymakamı Sayın Ferhat Altay, Ardeşen Belediye Başkanı Enver Atagün, Ardeşen Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İsmail Kuyumcu, Ardeşen Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kooperatifi Başkanı Tahsin Bekir Yazıcı ile sanayiciler, iş insanları ve esnaf temsilcileri katıldılar. Plan projesinde görüşmeler yapıldı. Sanayi bölgesi nereye götürülebilir, ne olabilir diye. Ardeşen için kurumlar çalışıyor. Umarım Ardeşen'imize hayırlı uğurlu olur. Tabii ki sanayinin oradan çıkması zaman alacak. İnsanlar eşya taşıyacak. Biraz zorlu bir süreç olacak ama gelecekte iyi olacağını düşünerek Ardeşen için hayırlı olsun diliyoruz. Ardeşen sporumuzun bu hafta bir erteleme maçı vardı. Yolbaşı Spor'u ağırlamıştı kendi evinde. 3-1 mağlup etti onu. Maç hafta içi oynandı. Hiç pek taraftar olmadı ama ben gittim maça, izledik çocukları.
Ardeşen Spor artık iddiası olmadığı için o yani maçlara çıkıyor sadece. Bu sene için zaten iddialı değillerdi. Birden oldu her şey diye konuşmuştuk daha önce. Ardeşen Spor bizi yemeğe davet ettiğinde gazetecileri. Ama iyi gidiyor çocuklar. Daha iyisi için bir sonraki seneye hazırlanacaklar. Bu hafta da Kendirli Belediyespor'la evinde karşılaştı ve 4-4 berabere kaldılar. Fındıklı Spor artık gidiyor. Bir üst lige çıkacak. Şimdi bizim Ardeşen Spor'u umarım seneye destekleriz. Yani bir forma alarak. Belki biletli yapılsa bilmiyorum. Yani biletli yapılınca da kimse gelmez maçlara. İnsanlar da biraz öyleler. Fakat bu tarz amatör kulüpler özellikle futbolda desteklenmezse finansman olarak da tabii ki manevi destek en büyüğü ama finansman olarak bu takımı desteklemezsek Ardeşen'imiz bir faydası yok yani. Kendi kendilerine giderler gelirler. Zaten amatör kulüpler desteğe muhtaç yani. 1 lira da olsa 5 lira da olsa destek vermek lazım. Bağış yapabilen büyüklerimiz bağış yapsınlar. Forma alabilirsek alalım. İşte maçlar biletli olsun diyeceğim ama biletli olunca da kimse gelmiyor diyorlar. Umarım Ardeşen Spor seneye ve önümüzdeki yıllara daha güçlü, daha yukarı ligdeki hedeflerine kavuşur. Şimdi geçen hafta çok önemli bir konu var. Biliyorsunuz sokak hayvanlarıyla ilgili İçişleri Bakanlığı birçok şehirde olan olaylardan ve ölüm, yaralanma gibi olay, köpek saldırılarından dolayı bununla ilgili bir kesin kararlı olduklarını belirtti ve valiliklere yazı yazdığını belirtti. Ben de belediyeyi aramıştım, Ardeşen Belediyesi basınla görüşme yapmıştım. Bu konuyla ilgili belediyenin bir çalışması var mı, duyuru yapacak mısınız diye. Ardeşen Belediyesi de sokak hayvanlarıyla ilgili bir duyuru yaptı. Şimdi ona bakalım. Ardeşen Belediyesi diyor ki sokakta bırakılan sahipli hayvanlara dikkat. Eğer sokakta sizin hayvanınızsa sokağa bıraktıysanız belediye ekipleri bu sahipsiz diye toplayacaklarmış bunu. Dikkat edin diyor. Diyor ki bak bu süreçte sahipli hayvanların sokakta başıboş bırakılmaması büyük önem taşıyor. Sahipli hayvanlar sokakta serbest dolaşmaları halinde sahipsiz alınarak barınağa götürülebilir. Bu tür durumların yaşanmaması için hayvan sahiplerinin evcil dostlarını kontrol altına tutması gerekiyor. Kurallara uymayanlara yasal işlem yapılacak diyor. Sokak hayvanlarının güvenliği ve sağlığı için toplum olarak duyarlı olunması gerektiği belirtilen hayvanların başıboş bırakılan kişiler hakkında yasal işlem uygulandığı belirtildi diyor. Herkes duyarlı olsun. Yani bunun önüne tabii şu anki sistem biraz sıkıntılı, yani üzücü. Geç kalmış bir sistem yani. Şimdi şu diye çoktan barınakların oluşturulması 20 yıl, 30 yıl önceden ve bu çözüm alınmalıydı. Alınmaya alınmaya her yer sokak hayvanı doldu. Yani köpek, kedi. Sokakta hayvan olmaması lazım. Sokakta olan hayvan sincap olur, kuş olur. Bu hayvanlar da şimdi nasıl barınaklarda kalacak, nasıl bakacak belediyeler, buna ayrı bir finansman. İşler sıkıntılı. Umarım üzücü şeyler olmaz. Hem hayvanların mutlu olması hem de şehirlerin tamamen artık güvenli hale gelmesi için çalışmalar yürütülüyor. Bakalım ne olacak, göreceğiz ilerleyen günler. Takipçisi olacağız bu konuda. Geçen hafta yapılan bu Ardeşen'deki köylere hizmet götürme toplantısında benim en çok hoşuma giden, en çok sevindiğim haber Ardeşen Telekom şefi Ahmet Kalender'in Rize'de artık Ardeşen'de fiber dönüşümün başladığını duyurması oldu. Buna müthiş sevindim. Neden? Hem internet işiyle uğraştığım için, hem yayıncılık yaptığım için, hem de haber işiyle de uğraştığımız için yüksek hızda internet artık bu çağda elzem oldu, yani mecbur oldu. Bu haber beni çok sevindirdi. Bakalım detaylarına. Şimdi bu toplantıda birçok muhtarımız derdini anlatırken internetin ulaşmada bazı yerlerden bahsettiği zaman Ardeşen Telekom şefimiz Ahmet Kalender söz olarak dedi ki Ardeşen'de bir dönüşüme başladık. Artık genel merkez bakır kablolama işini bırakmış, fibere dönüyormuş. Ardeşen'de bu çalışma başladı. 3 yıl içinde Ardeşen'in önce merkezi, sonra mahalleleri ve köyleri olmak üzere fiber bir dönüşüm gerçekleşecekmiş. Umuyoruz en kısa sürede olur. Bir sıkıntı olmadan ilerler çünkü yani biz de şimdi bu videoyu çektim diyelim, bir 10 GB olsa bunu göndermek şu anki internette çok ölüm yani. Yani Amerika'daki, Avrupa'daki bir rakibimizle yarışsak onlar çoktan bu gönderi geri alırlar bile, biz gönderemeden. Umarım bu fiber hatta kavuşuruz biraz önce. Güzel haber, müthiş haber, çok sevindim ben. Geçen hafta ayrıca tıp bayramıydı. Değerli doktorlarımızı, hemşirelerimizi, teknisyenlerimizi, ambulansta çalışan acil tıp teknisyenlerimizi, çağrı merkezinde çalışan değerli çalışanları tıp bayramını kutluyoruz. Her şey insanımız için, her şey vatan için. Onun için mücadele ediyor. Tabii zor şartlar. Türkiye'de biraz sıkıntılı durumlar var. Umarım düzelecek ilerleyen zamanlarda. Doktorlarımızın ise işleri daha zor. Çünkü hastanelerde inanılmaz bir yığılma oluyor. Yani gittiğiniz zaman özellikle bazı polikliniklerin koridorunu göremiyorsunuz. Yani insandan koridor gözükmüyor. Sıkıntılı bir durum. Tıp bayramlarını tekrar kutluyoruz buradan. Şimdi bir detay var, onu göstermek istiyorum size. Şimdi bu hastanedeki bir muayenenin, polikliniğin kapısında yazan bir yazı. Kapı otomatikleri açılmıyorsa zorlamayınız, kapının açılmasını bekleyiniz. Çünkü insanlar gerçekten zorluyorlar. Şöyle bir şey oluyor. Ben de yaşadığım için söylüyorum. Belki sizler de yaşadınız. Hastaneye gitmek zorundayız. Mesela annemi götürmüyorum ama ona ilaç yazdırmak veya raporunu uzatmak zorundayım. Muayene için sıra bulamıyoruz doktordan, yani yazacak olan doktordan. Kapıda bir yığılma oluyor. Kapı açıldığı zaman içeri 5 kişi birden giriyor. Mecbursun yani. Şimdi ben sıra bulamamışım. Doktorun orada bekliyorum. Yani mecburum o yazdırmaya. Kalp ilacı, kadın bunu içmezse ölecek yani. Belki risk var. Nasıl yapacağım? Mecbur kişi, kapı açıldım, ben de giriyorum içeri. Hocam bir sıra verse ilaç yazdıracağım diyorum. İşte doktorlarımız valla Allah razı olsun onlardan gerçekten. Müthişler.
Bir tanesi bile terslemiyor. Gerçekten efendi gibi, insan gibi yardımcı olmaya çalışıyor. Onlar da biliyor sorunları. Yardımcı olmaya çalışıyor ama bizler biraz daha böyle şey yapmamız lazım. Daha dikkat etmemiz lazım. Türkiye genelinde düzenlenen Ufka Yolculuk isimli kitap okuma yarışmasında Ardeşenli bir öğrencimiz Rize birincisi, Türkiye 40.'sı oldu. Ecrin Özorman. Ardeşen Kaymakamı Sayın Ferhat Altay da kendisini bisikletle ödüllendirdi. Çok güzel. Biz de kendisini tebrik ediyoruz öğrencimiz buradan. Sayın Kaymakamımız Ferhat Altay, Milli Eğitim Müdürü Ömer Beyazal, Köydes Müdürü Murat Namlı ve Ardeşen Muhtarlar Derneği Başkanı Kenan Çavuşoğlu ile birlikte Köprüköy İlkokulu'nu ziyaret ederek öğretmenler bir araya geldiler. Öğrencimize ödülünü verdiler ve okulun ışıklandırması, çevre asfaltlama çalışmalarını incelediler. Güzel bir şey Rize'den, Ardeşen'imizden bir öğrencimizin böyle bir yarışma birinci olması bizi de gururlandırdı. Öğrencimizi tekrar tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz öğretmenlerimize de. Tabii şeyi unuttuk bu arada. Ardeşen Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Kuyumcu istifa edince yerine Onur Yazıcı atandı. Ona bakalım. Ardeşen Belediye Meclis Üyesi ve aynı zamanda İnşaat Mühendisi Onur Yazıcı Belediye Başkan Yardımcı görevine atandı. Hayırlı uğurlu olsun. Umarız Ardeşen'e güzel hizmetler sunacak Onur Bey. Başarılar diliyoruz kendisine. Şimdi Ardeşen'de en büyük sorunlardan bir tanesi bu bungalovlarla ilgili sorun. Turizmle ilgili. Çoğu bungalov Fırtına Vadisi üzerinde ruhsatsız olanlar kapatılıyorlar, mühürleniyor. Bununla ilgili bir sıkıntı var çünkü insanların çoğu bunları açtılar. Elektrik bağlattılar, su bağlattılar. Şimdi bunlar kapatılma yoluna gitti. Ortada bir sıkıntı var. Bu çözülmesi isteniyor. Bölge milletvekilleri de büyük bir çaba harcıyorlar. Şu an bu işle ilgileniyorlar. Rize Milletvekili Muhammed Avcı, AK Parti Milletvekili Muhammed Avcı da meclisteki odasından bir video yayınlamıştı. Bununla ilgili detaylara bakalım şimdi. Şimdi bu konuyla dediğim gibi yakından ilgileniyor tüm milletvekillerimiz. Özellikle milletvekili Muhammed Avcı ve avukat Harun Mertoğlu. Yakın oldukları için, kendi partilerinden olduğu için bakanlar bu konularla daha yakından ilgilenebiliyorlar. Pozitif neticeler aldıklarını söylediler. AK Parti Rize Milletvekili Muhammed Avcı, Büyük Millet Meclisi Çalışma Ofisi'nden yaptığı açıklamada turizm işletmelerinin ruhsatlandırılmasıyla ilgili önemli gelişmeler gerçekleştiğini belirtti. Bakanlıklarla yaptıkları görüşmede bunu güzel bir neticeye ulaştıracaklarını söylüyorlar. Umarım düzelir çünkü bu turizmin gerçekten bölgeye katkısı çok. Zaten bölgede başka da bir şey yok yani çay tarımı dışında insanların ekonomik olarak kendilerini idame ettirecek bir şey yok. Bu bungalovlar, turizm tabii ki düzenli, kontrollü, ruhsatlı bir şekilde yapılması bölgeye çok büyük katkı sağlıyor. Ardeşen Postası'nda bu hafta sonu yayınladığımız Oğuz Oto Yıkama ile röportajımızda da bakarsanız yani Bungalov turizminin oto yıkamaya bile katkısı var Ardeşen'de. Büyük, önemli. Umarım çözülecek bu sorun da ve işletmeler de rahatlayacaklar. Çalışmaya devam edecekler. Hayırlı olsun diyoruz ve milletvekillerimize teşekkür ediyoruz. Geçen haftanın olaylardan bir tanesi de bir kayıp olayıydı. Emirhan Kurdoğlu isimli kardeşimiz, vatandaşımız sahurdan sonra evden kayboldu, bulamadılar. Sonra tabii ki ekiplerin aramalarıyla Atak ve Araf isimli arama kurtarma Ardeşen'in arama kurtarma ekipleri vatandaşların desteğiyle vatandaşımız bulundu. Tabii biz de haberi sosyal medyadan aldık. Sosyal medyada haberi gördükten sonra paylaştı herkes. En kısa sürede ekipler toplandı ve değerli kardeşimizi bulduk. Doğu Demirkol'la benziyor bu arada. Ailesine de mutlu oldular. Biz de mutlu olduk bulunduğuna. Sağ salim en azından bulunduğu için seviniyoruz. Daha dikkatli olunması gerekir. İlginç tabii. Neyse ki bir şey yok çok şükür. Yani bu zamanlarda iyi haberlere ihtiyacımız var. Evet. Evet değerli dostlar, geçen hafta Ardeşen'de neler oldu, gündem neler vardı bunlara baktık. Ardeşen Postası olarak tabii amatörce yapıyoruz. Yerel bir haber platformuyuz. Bizlere destek olmak için abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz ve paylaşabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.